Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, Brawl Stars'ta TikTok videoları çek çekeceğiz. E, Brawl Stars TikTok videoları hashtag yüz yirmi dokuzdan Larin kanalından çekiyoruz. Görüyorsunuz, bu kanala abone olmayı unutmayın. Bence abone olmalısınız. Hadi başlayalım. Şöyle ekranı da büyüteyim. Ben susacağım. Ama konuşmamı isterseniz diğer gibi falan videolarda ben konuşurum yine de. Bazen konuşacağım.
Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını.
Bu sesi tamam. Oldu.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Alacağım sayılırım. Efsane! Ben böyle videolar izlerken yapmıyordum ama bana çıkmıştı, böyle videolar izliyordum. Sonra kutu açayım dedim, çıktı ücretsizden. Oynadım, yirmi rütbe yaptım gidip, çok zordu.
Ananı senin otuz metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat.
Şöyle geçelim, tamam. Birazcık geçelim yani. Çok uzun. <laughs> En çok oynamayı sevdiği şey. Hayallerim. üç D Brawl Stars. Keşke olsaydı be. Ne güzel olurdu. Böyle bam bam herkese üç D vururduk. Hem şey gibi, bu oyun Roblox'a da benziyor. Roblox gibi de olmuş bir yandan. Süper olmuş.
Özel harekat gelince fistan yer kaçar. Özel harekat gelince fistan.
<laughs> Bir ton ayısının gazabı. Şeli gazabı. O, o, o headshot şey bir tane bu şeye ait. Hmm, oyuna ait. Başka bir oyuna ait. Tam kafadan vurma şeyi. <laughs> Öldüremez yani. İmkansız. İyi oynuyor.
Kankamı anlatamam ki.
Gitar çalıyor ya.
Top işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli.
<laughs> Bu bir reklammış.
Kendini her ortamda
Ben şey, eskiden ben bunu bilmiyordum ama bu reklammış.
dedikodusu yapamayan, beni sırtımdan vurmayan.
<laughs> Kız arkadaş diyor ve Piper geliyor. üç, iki, bir, go.
Piu, piu, piu. Alev çemberi. Bakın, alev çemberi. Piper alev çemberi. Şimdi Piper gazabına hazır olur. Bam. Bam, bam. Çat. on yük, on yük ne demek be? Nani şey oynamak bayağı zormuş da her türlü diyor ama çok kolay. <laughs> Ben oynadım. Kolaydı. Şarkı yapmışlar. Oha be, bu kadar da değil ya. Ultisi her saat başı doluyor. Acaba sonunda herkes aynı anda ölmüş müdür? Ne dersiniz? Bence sonunda hepsi aynı anda ölmüştür. Aynı anda değil çünkü bazen gaz sıkıyorlar. Burada burada. Yani Leon'u göremeseniz bile uzaklık mesafesi artık baya yakın yani.
Aa, hadi bakayım yandan yandan.
Yakınına gelmenize gerek yok artık. Leon da şey oluyor da. Bence şey gelmeli. İkinci günce ay Haziran güncellemesi gelmeli. Ne zaman geleceğini bilmiyorum. Neo adında bir karakter gelebilir. Karakter gelme oranı da yüksek. Bence artık sekiz bite birazcık da olsa hız getirilmeli. Ne dersiniz? sekiz bite hız, hız. Bildiğiniz hız. Max gibi yapamasalar bile, Max gibi ultisi olmasa bile birazcık da olsa hızlansın.
Arkamdan konuşa konuşa arkamda kaldınız. Herkes yanlış yapar, siz hata yaptınız. Biz geldik bir fırtına, gidiyoruz bir...
Şimdi başka bir tane açalım. Hop. Hmm, hangisi açalım? Şunu açalım, şunu. Ha, tamam.
Sayın askerlerim, geçen de belirttiğim gibi birliğimizde bazı kendini bilmezler var.
Burada Umut K S Brawl Stars yapmış.
Kim onlar komutanım, kim onlar söyleyin. Onlar kendini biliyor Ataman.
Kendisi. <laughs>
Evlat anlat bakalım bugün okul nasıl geçti? Biraz hızlı gidiyoruz baba. Bugün çarpım tablosuna geçtik. Bunun da muhabbeti hiç çekilmiyor. Fikret doğru konuş çocuklar. Baba ben ne kadar değerliyim? Dünyalar kadar oğlum. Dünyalar ne kadar değerli? Beş para etmez. Ya anne ne diyor bu ya? Fikret! Oğlum sen bakma babana. Babanın dediği gibi olsa her misafirliğe gittiğimizde insanlar senin etrafını dört döner miydi? Evet anne. Bunu da unutmamak gerek. Peşimden çok koşan var diye sevinme evlat. İktisat der ki talep arttıkça fiyat azalır. Anne ben bunu döverim ha.
Çok komik yapılmış. Umut K S yapmış. Umut K S Brawl, Brawl Stars yazarak bunun kanalına abone olabilirsiniz.
Bu videoya altı bin beğeni gelir mi?
Merhaba, ben Cin. Üç dilek hakkın var ve üç kural var. Hadi ya, söyle bakalım. Kurallar. Bir, sonsuz dilek hakkı dileyemezsin. İki, aşk dileyemezsin. Üç, ölen birini geri getiremezsin. <laughs> Kuralların kalkmasını biliyorum.
Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha
Görüyor musunuz ya? Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Bugün tüm yeni çıkanları izleyeceğiz bence.
Ya ben zaten sana ne bakacağım lan? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil ya.
Kesinlikle ben bunları izlemedim. Tahmin ettim sadece. Tahmin ediyorum. Ek canım. Eğer bana mesela arkadaşlık adınızı at, bana eçtiğinizi verin, ben size arkadaş ekleyeyim. Tabletten de eğer kral adında kral adında biri sizden davet atıyorsa size, bilin, bilin ki o benim hesabımdır.
Erkekler ikiniz aynısınız diye herkese sesleniyorum. Adam olsaydın da ikinizi yanıma saydın.
İl, ya, gerçek hesabımdır. Oradan da kabul ederim.
Ne var yenge?
Her yerden atabilirim size.
E ben geldim bana var yenge. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen?
yedi bin yedi yüz yetmiş yedi hesabımda atabilirsiniz.
Var yenge.
Hepsini böyle şey yapabilirim. Birlikte mesela böyle kay, kaybeden kazanır. Mesela kaybeden soru sorar. Ha, kaybeden kazanan soru sorar. Kaybeden o soruyu bilmeye çalışır. Bilemezse de çıkar, yeni biri gelir. Nasıl? Güzel mi?
Sen kim köpek?
Keşke seyir Leon'um olsa. Ne güzel olurdu. Leon'um yok da. Size bu bu şans geldi mi ya?
Oradan nasıl vurdun beni ya?
Ben bir keresinde öğlen bir bir akşam da sen de çıkardım.
Şansı yaver gitti. Uzaktan çok iyi bir atış yaptım.
Uykucu olduğu için bence sen de.
Profesyonel gibi gözüktü. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat! Şeref! Ban geliyor arkadaşlar, ban! Çiki çiki ban ban!
Şöyle.
Bebekken annem bana patik giydirmeye çalışmış, tamam mı? Ben de giymemişim. Anneme demişim ki anne ben patik giymem çünkü ben antipatiyim.
<laughs> At kafasının şeyleri. At kafası yazarak da onun kanalını takip edebilirsiniz.
Bizim burada ağacı kökten kralını kökten. Gel lan! Kodumun.
Tamam, şöyle geçelim. Wow, güzelmiş.
Vatan bizim neyimizdir çavuş? Anamızdır komutanım. Vatan bizim neyimizdir asker? Çavuşun anasıymış komutanım.
Bu mesaj özel bir frekansla gönderilmiştir. Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda kısa süreli körlük, ibnelerde de bir anlık gülümseme yapar.
Şu anda dikkat edin yani.
Ne okudum az önce? Anladın? Hani zekilerde hafıza kaybı.
He. Ben bunu biliyorum. Hatta seviyorum. Güzel bir şarkı bence. Bım bım. Arkada. Aa, bu şey Roblox'un böyle genelde radyolar orada onların şarkı çalıyor. De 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 de. <laughs> Hüseyin Taco şarkısı. Bunu bilmiyorum. Bu yeni. Domuza bak. Nasıl çıkar?
Aa hırsız. Allah'ım hırsız düşer iyiymiş.
Oha. Shelly her türlü alır. Size bir yük olsa bile alır yani. Ne güzel. Hemen. Attı.
Şu an beni izleyen kişi, bu sözlerim sana. Belki seni tanımıyorum. Şu an kiminle, nerede, ne yapıyorsun bilmiyorum. Ama tek bildiğim bir şey var. Bu dünyada yaşayan herkes gibi senin de canını sıkan bazı şeyler oldu. Birincisi, canını sıkan her neyse o şeyin geçeceğini sakın unutma. İkincisi de sen her zaman çok değerlisin. Son olarak da şunu sakın unutma. Sen neleri atlatmadın ki? Bunu da atlatırsın.
Önce uzaktan saldıranları öldür.
Bence bu şey P U B G Mobile'in şeyi olabilir.
Okay, I'm stupid, I'm poor, I'm ugly. But at least I'm not fake.
<laughs> Çok güzel. Bence, bence güzeldi.
Aa bak şurası da eski sevgilimin evi.
E, orası benim evim.
Benimki beni tanıyorlar.
Diyorsun ki elli senedir çobanım diyorsun.
Benimki beni tanıyorlar.
Bir denesene bak gelecek mi bakalım.
<laughs> Şey
Yas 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 yas.
e, koyun falan.
Ee, biz bir insanı bir kez davet ederiz kardeşim. Ve ben ikinci kez davet ediyorum biliyor musun?
Bakın, bakın birini davet ediyor. Kabul etmeyince daveti hemen giriyor oradan.
Cenazelerine davet
Şey siliyor. He. Ben öyle yapmıyorum. iki üç kere davet atarım genelde. Anca. Wow, çok güzel. Güzel. Kupam benim bir. Benim yüzü. <laughs> Onların kupayım. yirmi bin. Bir tane onlara kalp yaz. Onlara Hangi? Aa, hangi karakter? Dynamike ya da Barley olabilir. Hmm. Dynamike ya da Barley'dir bu ya. Çünkü ikisi de atıcı. Ben başka atıcı bilmiyorum bu oyunda karakter. Ha, Sprout olabilir. Sprout olabilir. Sprout da atıcı. atıcı. Şey yaparız. Mesela bunun sonuna gidemiyoruz ya. Eğer suya taleti atıp böyle suya taleti atıp aynı anda cin şey çekerse ne olur? <laughs> dokuz yüz doksan dokuz ve bin. Mantıda Shelly. Shelly, Shelly, Shelly. Önceki ses. İyi, önceki sesi.
Bakanım.
Sonraki sesi.
Bakanım ne yaptınız siz bize?
Sonrası. Ha, önceki, önce sonrası sesi sandım ben.
Attır uçamaz.
<laughs> Yardım et dedi. Şey olabilir mi? Hmm. Rusça falan olabilir. Ben bir tane Rusça kelime biliyorum. Öyle biriyle karşılaşırsanız bilin ki böyle eğer parantez içinde Rusça bir şey yazıp parantezi kapatıyorsa ve farklı bir şey yazıyorsa yanında orada em, kötü bir kelime yazıyor. Şu anda söylemeyeceğim. Böyle çok güzel. Ve birleştiriyorlar herhalde. Çok güzel olmuş bence.
Walk out the door, you see someone that you know, and they ask you how you are, you just have to say that you're fine. And you're not really fine, but you just can't.
Ölmeden önce son bir isteğini söyle. Abi ne olur bırakın gideyim. İyi tamam bırakın gitsin.
Böyle bir şey olduğunu düşünsenize.
Para isteseydim.
Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Ben sana hayallerimi.
Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını.
Yazık, yazık. Oha sen de çıktı. Gale mı? Oha Tara mı? Poco mu? Rosa mı?
Colt mu yok ya? Yok artık. Of ya, süper görünüyor. Bubble'a bak. Pat. Aa, diyor. Şimdi başka videoya geçelim. Bugün hepsini izlemeye çalışacağız. Şuna, şunu izlemedik. Bu hangi? Bekleyin bakalım. Bu Azat ne bu? Azat ne bu yazarak da onun kanalını takip edebilirsiniz. Tamam. Of be, iki canı kalmış. Ne güzel döndü çıktı yüzümüze. Azat ne bu? Ver dans mı ha? Bunu yaptığınızı düşünsenize, böyle iki saniye boyunca böyle ça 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 çok diye vurdunuz. Aa, kedi ağlıyor. Aa diyor. Artık yeter ama diyor falan. Artık yeter falan diyor. <laughs> Bu şey bir tane kedi videosu. Böyle kedi şaşırıyor ya. Aa, böyle ağzı açılıyor yavaş yavaş.
Yalla goodbye.
<laughs>
Yalla goodbye.
Atıyor şeyiyle, ondan sonra vurup öldürüyor, ne güzel. yirmi rütbe el, yirmi rütbe bir El Primo'yu. Bir şey söyleyeyim mi? Ben sekiz bit on beş rütbede bayağı zorlandım. Dynamike'ı da atıcı ya, ben atıcı hiç kullanamadım hayatımda. <laughs> Çok komik. Sen
Topunuz gelin.
şöyle geç. Açtı ya. Görüyor musun sekiz biti? Yavaş olmasa keşke oyun onu hemen cici kız getirse ya. Böylece hızlanırdı. Çat. Of. Böyle bir şey yaptığınızı düşünseniz herhalde artık oyunun prosunun prosu olursunuz. Hatta yıldız oyuncu bile seçilebilirsiniz. O kadar şey yapmışsınız yani, güzel bir şey. Mesela, mesela ben şey yapıyorum. Son saniyeyi kaybediyoruz. Golü atıyorum. Bir bir oluyor. Sonra uzatmalar başlıyor. Ben de öyle gol atıyorum. Crow'la benim oyun gol attığım güzel bir gol atma şeyim var. Sadece bir kere yapabildim. Önce ultiniz varken Crow'la topu alıyorsunuz. Ondan sonra topu atıyorsunuz. Sonra topun üstüne Crow'un ultisini atıp topu kaleye götürüyorsunuz. Bu kadar. Ben onu yaptım. Çok güzel görünürdü.
Öldü. Bastı. <laughs> Öldürdün ya. Oh. Şöyle güzel şaşırtıcı bir şey yok ki, hep aynı neredeyse. <laughs> Baba. Çat düştü.
Olamaz, olamaz.
Olamaz olamaz. Al işte.
Olamaz, kesinlikle olamaz dedim.
Kaçıyor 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 kaçıyor, Leon kesiyor. Kaçıyor kaçıyor Leon. Kaç kaçıyor. Of, böyle bu ulti atsam ben tabii oyunun prosu falan olurum. yirmi iki yük. sıfır yük. Takım arkadaşı hiçbir şey yapmıyor. Kendisi böyle diyor da. Wow. Bu herhalde gerçek olamaz ya. Yani bunu yapabilse, yapabilmek için cin gerekiyor ama benim sadece gerçek hesabımda cin olduğu için bunu yapamayız. Şey, bir tane bug var. O bug'ı, o bug'ı söyleyeyim size. Bence kaldırılmamıştır o bug ya. Ah, video bitti. Tamam. Bir saniye. O bug kaldırılmamıştır. Adı neydi o bug'ın? Heh. Bugünkü son videomuz olacak. Bakalım. Ne diyorsunuz, atmaya gerek yok. Taret onları görmüyor. Ve bam! Shot. Böyle bir şey yapın. Taretleri hemen ölür. Hemen hiç. Biliyorum ben bunu. Tahmin edin şimdi ne çıkacak? Bu sahnede şu an durduruyorum. Tahmin edin. Bu böyle şey patladıktan sonra e, ne olacak yani, nasıl olacak? Bunu da Azat Nebu'dan istiyoruz. Az öncekini de Azat Nebu'da söylemiştim. Böyle patlıyor ya baya. Sen, sizce ne çıkacak? Tahmin edin. Şu an durdurdum videoyu. Hemen bakalım. Vay be. Bak, hazır mısınız? Patlıyor. Evet. Da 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 da. Azat ne bu yüzü? Hiç gerçek yüzünü göremedik ama. <laughs> Öyle şey. Ne bu? Ne güzel yazmış ya.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat! Şeref! Ban geliyor arkadaşlar.
Neyse. Hile yok. Siz kırk iki kupada bir tane adam var, kırk iki kupada resmen Crow çıkarmış ya. Daha bir serisi var. İlk başlamış. Öyle açıyor açıyor direkt şey.
Hakkında söylenebilecek fazla bir şey yok. Bir villa falan filan değil, üç artı bir değil. Gezilecek çok fazla oda yok biliyorum. Ama netice itibariyle videolarım bundan sonra buradan çıkacak.
Bir artı bir yazık be. Böyle bir artı mesela beş olsa, üç olsa, dört olsa falan ne güzel olurdu.
Aldım onu içeriye cik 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 ötsün diye.
Pır pır öyle.
Buradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok... Şeref ban geliyor arkadaşlar. Bak.
Pat öldü ya, yazık. Şimdi mesela Mortis oyundan kaldıracak. Dynam tüm Dynamite'lar. Dynamite'ı seviyor artık ölmeyecekleri için. Aha.
Ne oluyor öyle?
Açtı. Tata Piper be. Ah. Artık havada da can gidiyor ya, sıkıntı orada var. <laughs> Öldüremiyor. Bakın öldüremiyor. Bunu az önce izledik biliyorum. Herhalde bugünün ikinci videosu olacak. İki video bugün aynı anda atacağım. Bir saniye önce bir saniye önce falan çıkacak. Bugünün ikinci videosunu şu an çekiyorum. Bu son zaten. beş dakika sonra <laughs> video bitti. Neyse. Ne güzel yeniyor ama. Güzel yenmiyor mu sizce? Hadi. <laughs> Kaçıyor. Onları yakalamaya çalışıyor. Tamam.
Selamun aleyküm.
Ve öldü. Bunun uçlarını ben bilmiyordum. Ben de denerim. Bence bu mu şey al işte. altı bir otuz dokuz otuz sekiz. Abi. Of ne güzel. Bir elmas da çıkar ya Brawl Pass'ta falan. Bir elmas gelmese bile on elmas çıkar. Aa oyundan da. Ve daha bekler. Nerede söylüyordu.
Pazara gidelim, bir tavuk alalım.
Evet. Savaş topunda eksi üç yemişimdir. Fakat düşük kupa vermiştir. He, eksi üç yiyip eksi sıfır almıştır yani. Düşük kupa olur da. Ben düşük kupayı o kadar sevmiyorum. Çünkü mesela bir tanesi biz mesela böyle dokuz on seviyeyiz. Adam gitmiş üç seviye altmış dört şeyde altmış dört kupada bul oynuyor. Bu ne? Ölür tabii, hep ölüyordu. Yani bu iyi karakter ama düşük rütbe olmasa daha iyi.
Buradan robota ölünmez. Buradan robota Ölen tam ahmaktır yani, öyle söyleyeyim.
Evet evet. Evet. <laughs> Bayağı bir zaman geçiyor sonra. Buradan robot ölen. Hı hı.
Ya Allah'ım.
Bu bak kaldırıldı yalnız herhalde. Ben öyle biliyorum. Bu bak bence kaldırıldı.
Vallahi.
Ben öyle hatırlıyorum yani. La la. Ha yokmuş. Ondan sandım ya. <laughs> Çok komik olmuş. Of süper.
Uyuma kalk, işine bak.
Ben de böyle görevler atabilsem keşke. Hiç atamadım hiç. Anca tek... Evet arkadaşlar, şu anda videomuz bitmiş bulunuyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ve like atmayı da unutmayın.